Benimle beraber mezara gidecek sırlar var. Mustafa Topaloğlu'nun Pangaltı'nda e, gece kulübü var. Nasıl bir yağmur var Ekin. Ben de en son artık böyle çıkmak üzereyim. Dedim ki gideyim. O arada bir taksi durdu. Taksiden çok ünlü bir beyefendiyle bir hanımefendi indiler. Ben makineyi kaldırdığım gibi sokağı aydınlattım. Çat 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 vurdum, yıkıldı ortalık.
Ay!
Ya bindim ben arabaya, geri geldim. Şimdi şimdiki durumda biraz böyle kavga dövüş olur ya. Sadece geldi böyle camı çaldı, açtı. Dedi ki Tayyar çok affedersin ben bir halt işledim.
Karısını mı aldatıyor?
İnsafına bırakıyorum dedi. Bu kadar.
Hadi bu da çok kötü bir laf şimdi.
Bak bu kadar.
Oo.
Ve döndü. Gitti. Tam kulüpten girecek, seslendim arkasından. Döndü. Zıt, filmi sardım. Dedim ki bunu al. Hayır dedi filmi. Dedim ki bak bunu al. Ben şimdi gazeteye giderim, başka bir işte olmaz. Beni şeytan dürter bu makinedeyken. Sen bunu al. Bu gece ne sen beni gördün ne de ben seni gördüm. Ama ben seni bir daha böyle görmek istemem.
Vay be. O adam gelse, camı çalsa, hakaret etse, bağırsa çatır çatır yayınlar.
Beni öldürse alamaz. Beni öldürse alamaz onu. Öldürse alamaz benim elimden o makineyi.
Çok kalbinden vurmuş.
Mümkün, mümkünü yok. Ama kendini biliyor ve sobelendi ya. O efendiliği bende çok şey kazandırdı.